Evlerin duvarlarını, bu bahçelerini vururdu ya su. Evet. Plaj evlerinin bahçelerine girerdi su. Ve evleri, bahçeleri girmesin de perde beton çektiler. Oralara kadar vardı göl. E şimdi bunlar mı kaldı? Kalmadı, yok. Gitti nereye gittiyse çekildi gitti. Biz çok giderdik. Şimdi gençtik, gitmiyorlar. Biz evden haber ver ondan kaçardık canım ekseri. Evlerin dibindeydi göl. Burası evi, burası dibine geliyor su. Kayığını kayıkhaneye çekiveriyordu. Ama şimdi oradan 1 kilometre, 1,5 kilometre ileriden o kayığı getirmek zor. Orada koyup gelmez. Taş orta yerde etrafı çekili çekili ne olur? Kaç metre çekilmiş? Belki 10-15 metre çekildi.
Serenler Oteli'nin ilerisindeki vilayet evi dediğimiz yerde balkonun altındaydı su. Biraz daha ileriye gittiğimizde kuş gözlem evi yapılan yerdeki kayanın üzerinden ben suya atlıyordum 74'lü yıllarda.
Küçük yaşlarımızda Burdur Gölü hakikaten kendi havzasındaydı. Ve büyüklerimizin bize desteğiyle yüzmeyi Burdur Gölü'nde öğrendik. Ve halktan da çok büyük katılımlar oluyordu. Doğayı seven insanlarımız fazlaydı, titizdiler. Ve halkımız zamanla ellerini gölden kesmişler.
1973'te 243 hektometre küpe yakın Burdur Gölü'ne su girişi varmış. Bakın 1970'te. 2000'e geldiğimizde bu 34'e düşmüş. 2000'e. Bakın 243'ten. 2010'a geldiğimizde ise yok gibi bir şey yani. Kayda değer bir şey yok. Bakın bu çok çok ciddi bir kayıp olarak bizim karşımıza çıkıyor. Bunu mutlak surette göz ardı edilmemesi gerekiyor. Besleyemezseniz yok edersiniz.